Büyük bamya mı, küçük bamya mı? Hangisi daha faydalı? Bamyayı bamya yapan içinde yer alan çekirdeklerdir. Ne kadar çok çekirdek o kadar fazla fayda demektir. Ne çok küçük ne de aşırı iri, İdeali çekirdekli sekiz on santim boylarda olanlardır. Bamyanın içerisinde yer alan çekirdeklerde üç önemli madde var. Glutatyon, lektin ve kuarsetin. Büyükler hem daha ucuz hem de çekirdeklerinden dolayı çok daha faydalıdır. Glutatyon hücrelerimizi oksitlenmeye karşı güçlü bir şekilde korur. Özellikle karaciğer ve beynimizi. Meme kanserine karşı koruyucu etki gösteren lektin de bolca büyük bamyalarda yer almaktadır. Kuarsetin ise akciğer, mide, bağırsak, prostat kanseri ve lenfomalara karşı koruyucudur. Bitmedi. Çekirdekleri aynı zamanda demir, fosfor, bakır, K vitamini ve protein de içeriyor. Bir kase kadar yediğimiz bamya yemeği ile günlük lif ihtiyacımızın yüzde seksenini de karşılamış oluyoruz. Belki bazılarımızın sevmediği bamyadaki jelimsi reçineli madde ise öylesine kıymetli ki bağırsakta istenmeyen kötü kolesterol ve yağlara zamp gibi yapışıp bunları dışkıyla atabiliyor. Daha ne yapsın bu bamya? Son olarak uyarmalıyım. Çok dev gibi iri olan sararmış bamyaların yemeği çok kılçıklı oluyor. Ancak bunlar fırında cips gibi yapılabilir. Buyurun efendim, tercih sizin.